Akif Bey hakkında bir şey biliyor musun?
Nasıl bir şey?
Hiç öyle evli mi, bekar mı?
Neden sordun ki? Nereden çıktı şimdi Akif?
Hiç öylesine. Yakışıklı çocuk ama değil mi?
Bilmem. Ben hiç dikkat etmedim.
Afiyet olsun.
Çınar çok zor uyudu. Çocuk sıçradı durdu korkuyla.
Kötü rüyalar gördü galiba.
Niye bu kadar korktu anlamıyorum. Sanki bir sorun var. Kendini güvende hissetmiyor gibi.
Çocuk işte. Normal. Kim bilir ne takıldı aklına.
İyi ki kontrol etmişiz yatmadan.
Evet. Kim bilir ne takıldı aklına.
Çok tatlı. Çok masum bir çocuk. Kendimi çok yakın hissediyorum ona.
Uyandırdım, kusura bakma.
Çok uykum var.
Ben Akif'le görüşeceğim. Sen biraz daha uyu. Gece uykusuz kaldım.
Sağ ol.
Akif. Akif günaydın.
Günaydın.
Eh,
Şirketten çıkarılan bütün işçiler geri alındı.
olması gereken oldu yani.
Aynen öyle.
Güzel.
Sana söylemem gereken bir haberim daha var. Şirket yeni bir iş anlaşmasının eşiğindeymiş.
Kimlerle? Öyle herkesle iş yapılmaz.
Henüz bir bilgim yok. Bildiğim tek şey büyük bir iş içinmiş bu anlaşma. İnşaat işine girmiş Tarık.
Hırslı. Hırslı biri. Peki hangi şirketmiş bu? Bir araştırsana zahmet.
Tamamdır. O zaman ben çıkayım, birkaç yere daha uğrayacağım.
İyi günler.
Berfin. Akif çıkacaktı. Seni bıraksın.
Ben giderim. Teşekkürler.
Neyse, kaçtım ben.